Robin van Persie, Fenerbahçe'ye geldikten altı ay sonra Barcelona benimle ilgilendi. Ama sonra bu işin olmayacağını öğrendim. Samsunspor, Ajax'ın forvet oyuncusu Chuba Akpom'la ilgileniyor. Beşiktaş, Bayer Leverkusen forması giyen iki bin sekiz doğumlu Batuhan Şahin'i kadrosuna kattı. Batuhan Şahin Instagram profiline Beşiktaş'ı etiketledi. Beşiktaş'ın bin dokuz yüz altmış bir bin dokuz yüz yetmiş yılları arasında formasını terleten ve iki şampiyonluğunda pay sahibi efsane futbolcularından Süreyya Özkefe'nin vefat ettiğini derin bir üzüntüyle öğrenmiş bulunuyoruz. Süreyya Özkefe'ye Allah'tan rahmet, ailesine ve yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Scroll Futbol kanalıma abone olmayı unutmayın. Sharjah F C, Sivasspor'dan Rey Manaj ile iki yıllık sözleşme imzalandığını açıkladı. Sivasspor, bu transfer için iki milyon euro plus bonuslar alacak. Manaj'ın yıllık maaşı iki buçuk milyon euro olacak. Göztepe, Atletico Goianiense forması giyen Brezilyalı sağ bek Ruan Teixeira ile her konuda anlaşma sağladı. Bu transferle birlikte Göztepe'deki Brezilyalı oyuncu sayısı sekize yükseldi. Fenerbahçe, Backa Topola'nın yirmi iki yaşındaki kalecisi Veljko Ilić ile ilgileniyor. Sırp kulübü bir milyon euro bonservis ve sonraki satıştan pay istiyor. Nottingham Forest, Fulham forması giyen Adama Traore'yi transfer etmek istiyor. Juventus, Inter ve Milan, Parma'nın on sekiz yaşındaki stoperi Giovanni Leoni ile ilgileniyor. Parma genç stoperi için kırk milyon euro isterken Leoni yedek olacağı bir takıma gitmek istemiyor. Emerson Royal, Beşiktaş ile görüşmelerim vardı. Hatta bilet bile aldım ama menajerim evimdeydi ve bana Flamengo'dan bahsetti. Projeyi bana sundular, çok hızlıydı, bir gecede. Flamengo'dan teklif aldığımda mesele para değil, projeydi. Hiç tereddüt etmeden kabul ettim. São Paulo, Elan Ricardo için görüşmelere başladı. Federico Chiesa, Fenerbahçe'nin teklifini reddetti. Cristiano Ronaldo'nun biyolojik yaşı yirmi sekizmiş. Senin kaç? Pep Guardiola, şu anki halimle yetmiş beş. Her yerim ağrıyor. Alisha Lehmann, Messi ve Ronaldo'dan daha iyiydim. Şimdi onlar yaşlandı ve ben daha iyiyim.